Dördüncü sorumuzda D N A'yı oluşturan nükleotitler belirli bir düzene göre karşılıklı olarak dizilirler. D N A'da adenin nükleotiti karşısına timin, guanin nükleotiti karşısına ise sitozin bulunur. Bir D N A molekülünün birinci ipliğindeki nükleotitlerin dizilimi yukarıdaki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bize sorulan soruyu şimdi tek tek yorumlayacağız. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz yukarıdaki ipliğin e, karşısına hemen ikinci bir iplik çiziyoruz. Biraz eğri oldu ama. Sitozinin karşısına guanin, guanin karşısına sitozin, guanin karşısına sitozin, adenin karşısına timin, timin karşısına adenin, timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin ve son olarak sitozin karşısına guanin çiziyoruz. Evet. Baktığımızda bu D N A molekülünde toplam on altı nükleotit vardır diyor. Toplam D N A'dan bahsettiği için, toplam nükleotitten bahsettiği için iki zinciri beraber sayıyoruz. İlk zincirde sekiz tane, ikinci zincirde sekiz tane, toplam on altı tane nükleotit vardır. Bu D N A molekülünde üç tane timin nükleotiti bulunur diyor. Bakıyorum bir yukarıda, iki yukarıda, üç adeninin karşısına aşağıda denk gelen timimiz var. Toplamda üç tane bulunur. Bu da doğru. İkinci iplikteki nükleotit dizilimi guanin, sitozin, sitozin, adenin, timin, timin, sitozin, guanin şeklindedir. Baktığımız zaman arkadaşlar guanin, sitozin, sitozin, adenin, timin demiş aşağıda ama burada adenin gelmektedir. O yüzden bunu eliyoruz. Cevabımız bir ve iki.